Herkese iyi günler. Ee, bu turnuva bizim için çok daha farklı olabilirdi.
Como habitual,
Eğer Frankfurt maçında kaçırdığımız penaltıyı atmış olsaydık iki puanımız daha olacaktı.
muito forte.
Eğer Antwerp karşısındaki penaltıyı da atmış olsaydık iki puan, yani toplamda dört puanımız daha olabilirdi.
Um, temos que estar, uh, uma equipa forte, organizados, estar ao nosso para, conseguir
İşler bizim için farklı olabilirdi bu turnuvada. Fakat ne yazık ki bu şekilde olmadı ve bunu değiştirmek şu anda mümkün değil. Gerçeği değiştiremeyiz. Ee, yarın da karşılaşacağımız rakip gerçekten zor bir rakip. Almanya gibi zorlu bir ligde oynuyorlar ve gerçekten e, kuvvetli, organize bir takım.
forte aos nossos adeptos, mais dignificar o clube.
Biz de yarın taraftarımızın önünde kazanıp bu e, kulübü onurlandırıp üç puan almak için elimizden geleni yapacağız.
Amanhã vamos
Gerçekçi olmamız gerekiyor.
Amanhã não posso ser,
Tabii ki yarınki maç bir Avrupa maçı ve önemli bir maç. Biz de kulübümüzü temsil ettiğimiz için iyi bir izlenim e, bırakmak istiyoruz.
não ser O jogo de amanhã é um jogo que
Galibiyet için savaşmak istiyoruz. Fakat ilk günden itibaren de dediğim gibi bizim önceliğimiz lig e, ve Avrupa maçlarından sonra toparlanmak için az süremiz olduğu için tabii ki işleri doğru yapmamız gerekiyor.
amanhã é um jogo que é um jogo europeu, um jogo com uma liga com uma visibilidade muito grande.
E, biz e, yarın birkaç değişiklik yapabiliriz ama hiç şüphe yok ki yarınki sahaya çıkacak kadroda güçlü bir kadro olacak.
Uh, queremos fazer boa figura, queremos amanhã no jogo, queremos ser competitivo e queremos lutar pela vitória.
Önemli olan her zaman Fenerbahçe, önemli olan ben değilim.
Estamos a falar, não é sobre mim, isto não é sobre mim, é sobre o Fenerbahçe, sobre a equipa, é sobre o Fenerbahçe.
Ben her zaman takımım için en iyisini arıyorum e, ve takımım takımla birlikte çalışmamız gerektiğini, gelişmemiz gerektiğini, düzeltmemiz gereken şeyler olduğunu, son maçtaki gibi oynarsak hatta seviyemizi daha da yukarı çekersek çok daha iyi bir durumda olabileceğimizi biliyoruz, konuşuyoruz.
Eu não sou a equipa, não sou, não sou o Fenerbahçe. Defendo, procuro as melhores soluções. Neste momento é trabalhar, uh, evoluir, corrigir os erros e jogar ao nível que jogamos no último jogo.
Bu bizim kontrol edebileceğimiz şeyler. Ben ve ekibim Fenerbahçe'nin daha iyi olabilmesi için bütün konsantrasyonumuzu bu takıma veriyoruz.
Eu tenho a certeza que vamos jogar neste nível e ainda ao nível mais alto.
Futbolun içinde polemikler her zaman olacaktır. Çünkü maç bittiği zaman aslında işiniz orada bitmiyor.
Essa é a única, é a única coisa que eu posso controlar, é o meu trabalho, concentrar no trabalho, eu, o meu staff, jogar.
Hafta içerisinde insanlar fikirlerini konuş, paylaşıyorlar. Herkesin bir fikri olabiliyor tabii ki. Bizim de bu fikirlere saygı duyup yolumuza devam etmemiz gerekiyor.
Uh,